Evet, selamlar arkadaşlar. Gürcistan'a geldim, Tiflis'teyim şu anda. Ben buraya Azerbaycan'dan karayolundan geçiş yaptım. Şu anda hostelimin bulunduğu bahçedeyim. Hazır buraya gelmişken Gürcistan bizde sık gelinen rotalardan bir tanesi. Bu nedenle hani sıkça sorulan sorular, işte buraya gelmeden önce bilmeniz gerekenlerle alakalı bir tane video yapmak istedim. Gelecek olanların umarım işine yarar ve faydalı olur. Şimdi biz Türk vatandaşları olarak buraya iki şekilde gelebiliyoruz. Birisi hava yolu, diğeri ise karayolu oluyor. Ben buraya Azerbaycan'dan karayoluyla geçiş yaptım. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Şöyle bir bilgi de vermiş olayım. İleride geçerlilikler değişir. Gelmeden önce muhakkak yine geçerlilikleri kontrol etmenizde fayda var. Azerbaycan'a sadece hava yolundan giriş yapabiliyorsunuz. Fakat ülkeden karayoluyla çıkış yapabilirsiniz. Karayoldan çıkış yaparken ya Gürcistan'a geçebilirsiniz ya İran'a geçebilirsiniz. Ben Türkiye'ye dönüş için Gürcistan'ı tercih ettim. Bakü'den direkt Gürcistan'a, Gürcistan sınır kapısına neresi olarak geçiyordu? Kazak Kırmızı Köprü olarak geçiyordu bu sınır kapısı. Direkt hani oraya 20 manata geçebilirsiniz. Bu Gürcistan videosu tabii ki. Fakat ben hani Azerbaycan'dan geldiğim için belki oradan gelecek olanlar için de faydalı olur diye bu bilgiyi vermiş olayım. Türkiye'den buraya gelirken genel olarak kullanılan en sık şeylerden bir tanesi uçak. Uçakla Batum'a, Tiflis'e, Kutaisi'ye var mı bilmiyorum ama Kutaisi'de de bolca uçuş yapılıyor. Avrupa uçuşları yapılıyor buradan ucuz şekilde. Belki Türkiye'den de yapılıyordur herhangi bir noktadan, o konuda bilgim yok. Fakat en fazla Tiflis veya Batum'a geliniyor hava yoluyla. Bunun yanında karayolundan yine Türkiye'den Sarp sınır kapısından ve Türkgözü sınır kapısından Gürcistan'a geçiş yapabilirsiniz. Genel olarak Sarp sınır kapısı daha fazla kullanılıyor. Bu da Artvin'de bulunuyor. Artvin üzerinden Gürcistan'a, oradan da Batum'a kolaylıkla giriş yapabilirsiniz. Şimdi karayolundan girerseniz birkaç tane seçeneğiniz var yine. Burada işte Artvin'den sınıra gelen bazı otobüsler var. Bu otobüslerle geçiş yapabilir. Daha sonra Gürcistan tarafında sınırdan kalkan, Batum'a kalkan yine otobüsler bulunuyor. Bu otobüslerle tekrar Batum'a ulaşabilirsiniz. Bu şekilde geçebilirsiniz. Bunun yanında bir de kendi aracınızla gelmek istiyorsanız bunun için dikkat etmeniz gereken birkaç husus bulunmakta. Onlardan da bahsedeyim kısaca. Eğer Gürcistan'a kendi aracınızla gelmek istiyorsanız uluslararası ehliyetinizin olduğundan emin olun. Yani bu bizdeki yeni ehliyetlere tekabül ediyor. Eski ehliyeti kalan var mı artık bilmiyorum. Fakat yurt dışına eğer gidecekseniz, kendi aracınızla gitmek istiyorsanız yeni ehliyetlerden, geçerlilik tarihini yazdığı ehliyetlerden sizde bulunmasında fayda var. Diğer türlü sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yine aynı zamanda araç sigortanız var mı yok mu? Bu konu da önemli. Yine kendi aracınızla geldiyseniz burada trafik kurallarına, trafik hız sınırlarına ve park kurallarına riayet etmenize fayda var. Yoksa aksi takdirde yani yüksek meblağlarda ceza yiyebilirsiniz. Gittiğiniz ülkede buna dikkat edin. Biz mesela Balkan ülkelerinde gittiğimizde park kuralını bilmiyorduk. İşte orada Sırbistan'da bir ceza yemiştik. Daha sonradan bu cezayı ilgili bankada ödeyip bir sıkıntı yaşamadan hani aracımızı tekrar Teslim alıp hani yolumuza devam edebildik. Şimdi Gürcistan'a biz iki şekilde seyahat edebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi pasaportla ve çipli kimlikle gelinebiliyor. Son yıllarda çipli kimlik oldukça revaçta. Pasaport. Ben Tiflis'e 5 sene önce de gelmiştim. 5 sene önce geldiğimde direkt Tiflis'e İstanbul'dan uçakla gelmiştim. Şimdi ben hem hava yoluyla Gürcistan'a giriş yaptım hem de karayoluyla Gürcistan'a giriş yaptım. Bu yüzden hani iki tecrübeye de sahibim. Yani tecrübelerimi de bu videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi havalimanına geldiniz diyelim. Havalimanından şehir merkezine gitmek istiyorsunuz. Bunun için birkaç tane seçeneğiniz bulunuyor. Havalimanından şehir merkezine gelen otobüsler var. Bu otobüslerle gelebilirsiniz. Bunun için Tiflis kartı ihtiyacınız var. Eğer bunu havalimanında temin edemezseniz işte yolculardan rica ederek, işte karşılığında parayı ödeyerek yine havalimanına otobüsle düşük meblağda bir ücret ödeyerek şehir merkezine kolaylıkla gelebilirsiniz. Havalimanından diğer bir seçeneğiniz ise taksi. Eğer normal taksilerle gelmek isterseniz yüksek meblağlar ödemeniz gerekiyor. Gürcistan'da en fazla kullanılan taksi uygulaması Bolt. Eğer gelmeden önce Bolt uygulamasını indirirseniz bir sıkıntı yaşamadan yine havalimanından bu taksiyi çağırıp yine şehir merkezine bir şekilde ulaşabilirsiniz. Havalimanına işte ulaşım ücreti taksiyle, Bolt taksiyle ulaşım ücreti yaklaşık 10 lira civarında. O da ne yapıyor? İşte 12 ile çarpsak 120 lira mı yapıyor? 120 lira civarı bir şey yapıyor. Çok bir para değil aslında bakıldığı zaman. Dolara vurduğumuzda da işte 4-5 dolar civarı, hani 4 dolar civarı bir şey yapıyor. Yine uygun bir meblağ. Yine bu ücretlere havalimanından şehir merkezine gelebilirsiniz. Eğer yanınızda Gürcistan lirası bulunmuyorsa havalimanında ufak bir miktarda şehir merkezine gidebileceğiniz bir miktarda lari bozdurmanıza fayda var. Yine Türk lirası olur, dolar olur yanınızda veya euro olur. Herhangi bir para biriminden lari alabilirsiniz. Aldığınız bu lari ile şehir merkezine seyahat edebilirsiniz. Taksi uygulamasında kredi kartıyla ödeme seçeneği de bulunuyor. Eğer kredi kartınızı da önceden tanımlarsanız yine bu şekilde ücreti, taksi ücretini ödeyerek herhangi bir para bozdurmadan şehir merkezine yine ulaşmanız mümkün. Şimdi Gürcistan'a hani yanınızda herhangi bir para olmadan geldiniz diyelim. Tiflis'te ve diğer şehirlerde Ziraat Bankası bulunmakta. Şimdi hangi şehirlerde tam olarak var spesifik olarak bilmiyorum. Fakat ziyaret etmek istediğiniz şehirleri işte kontrol ederek bu bilgiye de ulaşabilirsiniz. İşte Ziraat Bank Tiflis, Ziraat Bank Batum gibi aratırsanız eğer Ziraat Bankası'nın o bölgede bankası var mıdır, şubesi var mıdır? Bu bilgilere de rahatça ulaşabilirsiniz. Paranızı yine komisyon ödemeden Ziraat Bankası'ndan bu şekilde çekebilirsiniz. Size kartla alakalı farklı bir tavsiye daha vereyim. Eğer banka uygulamanızda, bankanızda paranızı dolar cinsinden tutuyorsanız yurt dışında herhangi bir ülkeye gittiğinizde Eğer kredi kartınız varsa kredi kartınızda döviz ekstrenizi açın ve harcamalarınızı işte kredi kartınızdan gerçekleştirdiğinizde otomatik olarak o sizin döviz ekstrenize yansıyacak. Ay sonunda döviz hesabınızdan kolaylıkla döviz ekstrenizi ödeyerek herhangi bir kur farkına etkilenmeden ödemelerinizi bu şekilde gerçekleştirirsiniz. İşte diğer türlü hani TL'yi seçerseniz işte o günün en yüksek kuru neyse banka oradan hesaplar. Ay sonunda ödediğinizde de işte çok fazla bir harcama yaparsanız makas aralığından biraz etkilenmiş olursunuz. Bu da önemli bir tavsiye sizin için. Şimdi gelelim eSIM konusuna veya SIM kart konusuna. Artık yeni telefonlarda eSIM tanımlanabiliyor. Eğer telefonunuz eSIM'i destekliyorsa bunun için kullanılan bazı uygulamalar var. Yine buraya gelerek burada yerel hatlardan alabilirsiniz, yerel SIM kartlardan alabilirsiniz. Bunların bazıları havalimanında yine satılıyor. Gürcistan'da en sık kullanılan SIM kartlardan bir tanesi Geocell olarak geçiyor. Geocell'den kendinize uygun bir paketi alarak yine internet ihtiyacınız varsa kolaylıkla işte taksi çağırma olur ya da herhangi bir restoran arama, şehir merkezinde herhangi bir yere gitmek için kullanabileceğiniz bir internet paketi alarak seyahatinizi kolayla gerçekleştirebilirsiniz. Eğer kısa süreliğine geliyorsanız buraya, havalimanına direkt benim SIM'im aktif olsun diyorsanız eSIM uygulaması Airalo üzerinden yine bir eSIM alarak, tanımlayarak havalimanına ulaştıktan sonra direkt internet paketiniz tanımlanır. Bu şekilde taksinizi de çok kolaylıkla çağırırsınız. Daha sonra şehir merkezine ulaştığınızda da yine aynı şekilde rahatlıkla internet hizmetinden bu sayede faydalanabilirsiniz. Bunda herhangi bir reklam içermiyor. Ben de ara sıra gittiğim ülkelerde eSIM kullanıyorum bu şekilde. Airalo'nun genel olarak yeni üyelere 3 dolarlık bir indirim oluyor. Aşağıda video açıklamasına ve video üzerine bırakacağım kodla sizin de yapacağınız ilk eSIM alışverişinde 3 dolarlık bir indirim bulunuyor. Ben baktım, en ucuz paket Gürcistan'da şu anda 1 GB 7 günlük bir paket 5,5 dolar. 3 dolarlık bu indirimle paketinizi 2,5 dolara tanımlayıp kullanabilirsiniz. Bolt uygulaması yine şehir merkezinde aktif olarak kullanılıyor. Eğer ben yürümeyeceğim, işte sıcakta vesaire olur, soğuk olur, başka bir şey olur, yürümek istemiyorsunuzdur. Yine Bolt uygulamasından şehir içinde genelde kısa mesafelere 1,5 dolar, 2 dolar civarına kolaylıkla seyahat edebiliyorsunuz. Hani çok fazla para ödemeden şehir içinde yine taksiyi kullanabilirsiniz. 1,5-2 dolar da işte 50-60 TL yapıyor. Hani yürümenize değmez. Yine şehir merkezinde metro var, otobüs var. Şimdi Gürcistan dili alfabe olarak bizden çok farklı olduğu için dili anlamanız biraz zor açıkçası. Bu şekilde yine kolayca seyahat edebilirsiniz şehir içinde ama zaten gezilecek yerler Gürcistan'da, Tiflis'te. Genel olarak şehir merkezinde yürüme mesafesinde 2-3 kilometre uzaklıkta. Kaldığınız yere göre değişir tabii ki bu. Fakat ama şehir merkezinde görülecek yerlere yürüyerek çok rahatlıkla gezebilirsiniz. Bu belirttiğim Tiflis kartı şehir merkezinde otobüslerde, metroda ve teleferikte yine kullanabiliyorsanız. Eğer toplu taşımayı kullanmayı seviyorsanız Tiflis kartı alarak da yine şehir merkezinde Otobüs, teleferik ve metro hizmetlerinden yine kolayca faydalanabilirsiniz. Yani yanlış hatırlamıyorsam bu da 50 tetri gibi bir şeydi. Fiyatı belki değişmiş olabilir. Fakat yine uygun fiyata şehir içinde de <clears throat> ulaşımı kullanmanız mümkün. Dilin Gürcüce olduğundan bahsetmiştim. Yani Gürcistan'ın resmi dili Gürcüce, fakat Gürcistan'da bazı ufak özerk bölgeler bulunuyor. İşte Abazya diye veya farklı bir tane daha vardı. Şu an adını hatırlamıyorum. Ama ya bu bölgelerde yine kendilerine has diller konuşuluyor. Tabii Gürcüceyi de konuşuyorlar fakat o bölgede konuşulan farklı diller de olabiliyor. Fakat genel olarak hani burada konuşulan dil Gürcüce. Batum gibi, Tiflis gibi turistik yerlerde, turistik noktalarda İngilizce konuşan insanlara da rastlayabilirsiniz. Fakat eski insanlar, yaşlı insanlar genel olarak İngilizce anlamıyor. Bu nedenle hani size tavsiyem Google Translate olur, Yandex Translate olur. Bu uygulamalardan Gürcü dilinin çevrim dışı olarak indirirseniz internet paketiniz olmasa da bu çevrim dışı paket sayesinde Gürcü dilinden Türkçe'ye, Türkçe dilinden Gürcüce'ye rahatlıkla çeviri yapabilirsiniz. Hani bir yere gittiğinizde restoran olur, kafeye olur, bir şeye olur. Hani yol üzerinde birine bir şey sormanız gerekir. Böyle noktalarda hani insanlarla iletişim kurmanızda bu size kolaylık sağlar. Bu bakımdan hani çevrim dışı Translate uygulamalarını da indirmenizi ve o dili de indirmenizi öneririm. Bu size oldukça fayda sağlayacaktır. I am from Turkey.
Turkish.
Yeah.
Nasılsın kardeş? İyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim.
<laughs>
O yaxşı restoran burada da.
Yaşlı restoran.
Çok yaxşı.
Google Maps olur, Maps mi olur veya farklı bir harita uygulaması olur. Yine bulunduğunuz bölgenin haritasını çevrim dışı olarak indirirseniz şehir merkezinde gitmek istediğiniz restoranları, kafeleri, ne bileyim turistik noktaları işaretlersiniz. İnternetiniz olmadığında o noktaya konum alıp rahatlıkla hani yürüme işlemini veya ulaşım işlemini sorunsuzca bu şekilde de çözebilirsiniz. Şu anda Tiflis'te <laughs> hava sıcaklıkları gerçekten 30 derecenin üstünde. Yani gün içinde merkezde yürümek biraz zor oluyor. Özellikle açık alanlarda yürümek için hani şapkadır, gözlüktür. Bunlar oldukça önem arz ediyor. Hani başınıza güneş geçmemesi için veya gözünüzün güneşten etkilenmemesi için. Çünkü güneş ışınları burada çok dik geliyor. Dün ben hani şapkasız ve gözlüksüz çıktım. Bazı <laughs> noktalarda yürümekte zorlandım. Hani size tavsiyem olsun, ben ettim siz etmeyin diyeyim. Şapka ve gözlüğe dikkat edin eğer yaz aylarında gelecekseniz. Hani hangi ayda gelmeyi tavsiye ederim diye soracak olursanız ilkbahar ve sonbahar aylarında havanın hani biraz daha serin olduğu aylarda gelirseniz hem işte yüksek sezondan etkilenmezsiniz, hem daha düşük böyle kalabalığın olmadığı bir zamanda gelmiş olursunuz. Hem de işte hava biraz daha böyle gezilebilecek kıvamda olur sizin için. Çok böyle hani hem soğuktan etkilenmemiş olursunuz hem sıcaktan etkilenmeden gezinizi gerçekleştirirsiniz. Yine uçak biletleri bu mevsimlerde biraz daha uygun oluyor. Çünkü yaz sezonu daha çok yüksek sezon burada. Yaz sezonunda uçak biletleri biraz daha yüksek olabiliyor. Gelelim Gürcistan'ın mutfağına, yemeklerine. Burada en meşhur yemekler hınkali, haçapuri. İşte birkaç tane farklı yemek daha var ama Gürcistan mutfağının işte en başta gelen yemeklere hınkali ve haçapuri olarak geçiyor. Şimdi haçapuri bizim aslında pideye benziyor. Peynirli pideye, fakat farklılıklar bulunmakta. Hani bunu günlük hayatta sıkça birçok yerde görüp deneyebilirsiniz, yiyebilirsiniz. Fiyatları işte 4-5 dolardan başlayıp restoranın bulunduğu konuma ve yere göre artabiliyor. Bu tamamen işte nerede yemek yediğinize bağlı. Bunun yanında hınkali bizim mantıya benziyor fakat burada daha büyük. Hani onu genelde böyle ters çevirerek yiyorlar. İçinde bir su oluyor, onun bir noktadan ısırıp işte o suyunu alıp daha sonradan işte sapına kadar yiyip sapını bırakıyorsunuz. O şekilde bir <laughs> mantı, Gürcü mantısı olarak geçiyor bu. Ya Gürcistan mutfağının çok zengin olduğunu söyleyemem açıkçası bizim mutfağımızdan sonra. Genel olarak hamur işinden oluşuyor mutfaktaki yemekler. Bazı et yemekleri var. İşte et yemeklerinde de genel olarak kişniş kullanıyorlar. Eğer kişnişle alakalı herhangi bir sıkıntınız, probleminiz varsa belki sipariş verirken hani eğer yemeği pişirirken içine koymuyorlarsa belki sipariş vermeden hani bunu da belirtip işte ben kişniş istemiyorum gibisinden belirtirseniz belki yemeğinize koymadan size servis edebilirler. Bu da aklınızda olsun. Bunun yanında alkol tüketiyorsanız eğer Gürcü şarapları oldukça meşhur. Yani burada çok fazla üzüm bağı bulunuyor. Bu nedenle hani yüzyıllardır Gürcistan'da hani bu şarap kültürü devam ediyor. Hatta bununla alakalı festivaller var. Yani yerel halkında yoğun bir şekilde hem sigara ürünlerini, tütün ürünlerine kadın erkek, genç yaşlı yani sokakta çok fazla görebilirsiniz. Hem de işte alkol ürünlerini sıklıkla tükettiğini böyle sarhoş insanlara da denk gelebilirsiniz açıkçası. Bu konuda da görürseniz şaşırmayın. Hani popüler turistik noktalarda şimdi Gürcistan bizim komşu ülkemiz, Batum olur, Tiflis olur, bu gibi büyük şehirlerde Türk yemeklerini de kolayca bulabiliyorsunuz. Gürcistan'da yaklaşık 500 bin, 600 bin Azerbaycan vatandaşı yaşamakta. Genel olarak hani onlar işte Azerbaycan'a yakın sınırlarda yaşıyorlar. Burada doğanları da var, daha sonradan buraya gelenleri de var. Hani bu yüzden işte Türk mutfağı olur, Azerbaycan mutfağı olur. Bu gibi mutfaklara da aşinalar. Bu gibi yemekleri de kolaylıkla bulabiliyorsunuz. İşte kebaptır, dönerdir. Bu yemekler zaten hani dünyanın birçok yerinde, Avrupa'da da olsun, işte Amerika'da da olsun, komşu ülkelerde de olsun kolaylıkla bulabileceğiniz yemekler. Şimdi gelelim konaklamaya. Konaklama için ben genel olarak gittiğim ülkelerde Booking ve Hostelworld'u kullanıyorum. Türkiye'de hani Booking kullanılmıyor bizim ama yurt dışında bu uygulamayı rahatlıkla kullanabilirsiniz herhangi bir sıkıntı yaşamadan. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Şimdi ben sırt çantalı bir gezginim. Sırt çantalı bir gezgin olarak hani gittiğim yerlerde genelde uygun bütçeli, uygun fiyatlı hostellerde kalmayı tercih ediyorum. Bu genelde paylaşımlı oda oluyor. 6 kişilik, 8 kişilik, 10 kişilik. Şu an kaldığım oda mesela burada 6 kişilik bir oda. Tiflis'te ben 3 tane hostele gittim. İlk iki gittiğim hostel fotoğraflarda göründüğüyle alakası olmayan yerlerde. Amiyane tabirle it bağlasan durmaz derler ya, öyle yerlerde. O yüzden oralarda kalmak istemedim. Hani biraz daha fazladan para verip dedim daha düzgün, eli yüzü düzgün olsun. Öyle bir yerde kalayım dedim. Şu an kaldığım yerde hani lüks bir yer değil aslında ama sırt çantalı bir gezgin için yani temel koşulları sağlıyor diyebilirim. Hostelin adını da yine açıklama kısmına booking linkini bırakırım. Bakmak isteyen, kalmak isteyen olursa oradan rezervasyon yaparak kalabilir. Ya bu Booking olayında veya Hostelworld olayında sadece uygulama içindeki yorumlara ve puanlamaya bakarak rezervasyon yapmanızı önermem. Ek bir güvence olarak illa o hostelin Google Maps'teki konumundan işte yorumlarına da bakın, değerlendirmelerine bakın. Bazen mesela Booking'de 4 puan alıyor 5 üzerinden, 4,5 alıyor. Yani Google'da bir bakıyorsunuz 2 puan almış, 3 puan almış. Hani oradaki yorumlarda dikkate almanızda fayda var. Bazen hani rakipler birbirlerine kötü yorum veya iyi yorum yapabiliyorlar. Bu tür şeyler olabiliyor açıkçası. Hani hileler yapılabiliyor, onu söyleyebilirim. Şimdi burada yerel halkın çok sigara tükettiğinden bahsetmiştim. Sinirliler de böyle. Genel olarak sinirli diyebilirim yani Gürcü halkı için. Yani bazen böyle bir şey soruyorsunuz, ikinciyi sorduğunuzda veya işte bir şey almak istiyorsunuz veya farklı bir soru yönelttiğinizde biraz hani şey yapabiliyorlar. Size yükselme diye tabir edebileceğim şekilde davranabiliyorlar. Bu hani buradaki halkın genel davranış şekli. Hani size özel yapıldığını düşünmüyorum. Buradaki kültür bu şekilde. Hani bizde Karadeniz insanı biraz daha böyle bu şekilde olur ya, sinirli. Buradaki onun birkaç katı daha fazla. Hani size yönelik bir şey değil. Belki hani turistlerden rahatsız olabilirler veya farklı bir şeyler olabilir. Yani buradaki insan biraz hani sinirli diyebilirim. Ona da dikkat etmenizde fayda var. Yanınızda eğer parayla gelirseniz işte dolar olur, euro olur. Şehir merkezinde bu üzerinizdeki paraları bozdurabileceğiniz her adım başı dolar değişim merkezleri bulunuyor. 3 aşağı 5 yukarı hepsi aynı. Hani bazı noktalarda biraz daha yüksekten bozabiliyorlar ama oralar işte biraz şeyde oluyor. Otogar tarafında falan oluyor. Hani oralara işiniz düşmezse hususi bunun için gitmenizi önermem. Zaten hani o yolda harcayacağınız para değiştireceğiniz o kur farkını tolere ediyor. Şehir merkezindeki birçok noktadan birkaç tane yere bakarsanız, resmi kura da bakarsınız. Size en uygun olan kurdan paranızı bozdurup rahatlıkla seyahat edebilirsiniz. Kredi kartı da yine birçok yerde kullanılabiliyor. İşte fırın olur, market olur, bu gibi yerlerde, ufak dükkanlarda kredi kartını restoranlarda, otellerde kullanabilirsiniz. Benim bu videoda genel olarak hani işte Gürcistan'a gelmeden önce dikkat etmeniz veya bilmeniz gereken şeylere değinmek istedim. Bu videoda değinmek istediğim noktalar bunlardı. Yani aklınıza takılan farklı sorular olur. Benim atladığım noktalar olur illaki. Yorumlarda sorabilirsiniz. Yine Instagram üzerinden sorabilirsiniz. En kısa zamanda size dönmeye çalışırım. Yani Gürcistan, Tiflis, Batum olsun, Tiflis olsun güzel gezilecek noktaları bulunuyor. Bize de yakın. Hani bütçe olarak da sizi çok yormayacak yerler. Yani bir sonraki videoda şeyi göreceksiniz. Türk lirasıyla işte Gürcistan gezilir mi gibisinden bir video çekeceğim. Hem işte gezilecek yerleri beraber gezeceğiz. Hem de işte bazı fiyatları size göstereceğim. Hani burada ne kadar harcayacaksınız, ne kadar bir bütçeye ihtiyacınız var. Bunu da o videoda detaylı olarak görmüş olacaksınız. Şehir merkezinde bir yemeği ne kadar yersiniz, işte turistik noktalarda ne alabilirsiniz, ne harcarsınız, kahve fiyatları, içecek fiyatları, ne bileyim restorandaki yemek fiyatları, bu gibi şeylere değineceğim. Hem de gezilecek yerleri gezeceğiz. Orada da işte nereleri gezebilirsiniz, yine onları rahatlıkla görebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.